Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bizim yapmamız gereken Allah için kendi evimizde, kendi ailemize, kendi şahsımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün sünnet abdestsiz olmayalım. Abdestsiz evde de olsa yere basmayalım arkadaşlar. Çünkü ansızın ölüm gelecek. Ansızın ölüm gelecek. Kalp gözü açık bir tane hanım, hoca hanım vardı. Vefat etti gitti. Bir gün ben oğlumu çok iyi tanıyorum. Hocamızı çok iyi tanıyorum. Bir gün bana dedi ki oğlum dedi. Abdestsiz gezme ne olur dedi yavrum dedi. Annesini de çok hallerini yakalamış o. Annesi Efendi Hazretleri'nin sağlam ihvanlarındandı. Dedi ki Mısırlı teyze. Dedi ki anne söz veriyorum bundan sonra abdestsiz yere basmamaya çalışacağım. Söz dedi. Ama ne olur bana anlat. Nerede anladın abdestsiz oldum dedi. Oğlum aynı maymun sureti görüyorum seni dedi. Maymun suretinde. Bak yani ya sünnet seneye var ya yoksun abi. Ya varsın ya yoksun. Bunu böyle bilelim biz. İslam'ı yaşadık varsın. Yoksa sen olsan ne olur, olmasan ne olur. Neden, niye arkadaşlar? Yani abdest almayalım mı? Abdestsiz mi duralım? Neden Kur'an hala bilmeyelim? Niye namazlar hala kılınmasın? Niye Resulullah'ın sünnetleri ihya edilmesin? Neden bu yani? Bir sebebi var mı? Gerekçesi var mı? Yok. Yani işin ortasını bulmaya çalışıyoruz. Abdestsiz de olsan gene biz Müslümanız. Tabii ki Müslümansın ama bak kaybettiğine bir baksana. Ne hale döndüğüne bir baksana. Oğlum aynı maymun suretinde görüyorum seni dedi ya. Bir hanım kardeşim mesela özürlü bile olsa abdest alsın, abdeste dursun. Yolda arabayı çekse abdest alacağım ben olamazsa hemen arabanın torpido gözleri zaten şeydir. Vurduğum toz kalkar değil mi buradan? Onun tozu bile yeter abdest almaya. Hemen arada teyemmüm al. Al teyemmümünü. Teyemmüm iki tane yere yüzünü yıkıyorsun, siliyorsun. Kollarını siliyorsun, tamam işte. O anda az ileride ölsen abdest ölürsün. Çünkü o anda imkan oysa o imkanı değerlendirmek lazım. Efendi Hazretleri mesela defa hacetten çıkar. Mesela lavabo diyorsunuz işte. Oradan defa hacetten çıkar. Ellerini içeride lavaboda yıkar. Daha öbür tarafa hemen arada belki 1 metre 2 metreye varıyor. Abdesthane geçerken duvardan hemen anında teyemmüm alıyor. Teyemmüm alıyor, ondan sonra abdeste geçiyor. Abdest alacak aslında. Çünkü o esnada ölüm gelir diyor o esnada. Allah bizi abdesti yakalamasın. Çünkü en büyük nimet ikram etmiş bize. Tertemiz affolmak var, şehit olarak ölmek var. Neler var abdestte, neler var ya.